Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün gene sizlerle birlikteyiz. Uzun zamandır video atamıyorum, kusura bakmayın. İşlerim yoğun. Trafik kazası geçirdim bir araçla. O yüzden biraz perişanlık yaşıyorum. İkinci, üçüncü olarak da mikrofonumu kaybettim. Geçen kız kardeşim iş çıkışı işte gelirken takılıydı. Kız kardeşime çıktım, indim. Onun eviyle de benim evimin arası yakın. Sadece kamerayı hani güvenlik amacıyla açtım. Mikrofonu takmamıştım. Mikrofonu cebime atmıştım. Cebin tabi fermuarı yok, bir şey yok. Ben de dikkat etmedim. Dikkatsizliğimin yüzünden mikrofonum kayboldu. DJI mic 2'ydi bu arada. Çok üzüldüm. <laughs> Mahvoldu yani. Bir de zamlanmış ben aldıktan sonra ek olarak bulamadım. Hani yakın çevremde bulamadım. Buralarda MediaMarkt, Vatan, ne bileyim bireysel satıcılara falan hep gezdim ama Mic 2 yok dediler elimizde. Sadece Mic 2'nin iki tane RX TX olanları var biliyorsunuzdur. Bir alıcı iki tane verici şeklinde satılıyor. Ondan vardı. O da yani 20.000 TL civarında. İhtiyacım olmadığı için onu istemedim. O yüzden de internetten aldım. Bu yüzden biraz gecikmeler yaşandı. Mikrofon geldi, mikrofona bakayım edeyim derken bu yeni aldığım mikrofonla ilk videom. Ne aldın derseniz Mic 2 almadım. Hani zaten kullandığım ses kalitesini biliyordum. Değişiklik olsun dedim. DJI yeni, yeni çıkartmış olduğu, yeni dediğim yeni oldu biraz da daha yeni çıkartmış olduğu dji mic Mini aldım. İlk videom ses kalitesine falan boşta baktım. Odanın içerisinde falan baktım ama motosiklette hiç bakmadım. İnşallah güzeldir, güzel geliyordur. Video çöp olmaz ki. Kötü ya ses kalitesi düşük bile olsa atmayı düşünüyorum. En azından sizin de hani bilginiz olmuş olsun. İşte Mic 2'de ses kalitesi nasıldı, Mic Mini'de nasıl diye. Şöyle biraz vizörümü de kapatayım tamamen. Sizi rahatsız etmesin. Şu an vizörüm kapalı. Ses kalitesi bu şekilde. Umarım güzeldir. Hani aldığıma pişman olmam. Neden değişiklik yapmak istedim derseniz dediğim gibi hani az önce de söyledim. Birinci şeyim zaten Mic 2'yi denemiştim. En azından Mic Mini hakkında da bilgi sahibi olmuş olurum. İnsanlara aktarmış olurum. Ek olarak da Fiyat. Fiyatı Mic 2'den daha ucuz. Tabii kalite biraz daha düşük. Mic 2'den daha ucuz. Üçüncü olarak da küçük ve hafif. Kaskın içinde Mic 2 benim böyle dudaklarımın arasında gezip duruyordu. Oralarda oynuyordu yani. Kaskın içine tam sığmıyordu. Çeneme çarpıyordu. Bu daha minimal, daha ufak. Yani o yüzden daha çok hoşuma gitti şu anda. Çeneme yine değiyor ama böyle Mic 2 gibi ağzıma kadar kaplamıyor. Yani konuşmama engel olmuyor. Bu şu an tam benim için ideal bence. Umarım ses kalitesi de iyidir. Hadi ama. Bu şekilde. Uzun bir zamandır video da çekemiyordum. Video çekemememin sebeplerinden bir tanesi buydu zaten. Mikrofonum yoktu. Mikrofon geldi. Şansıma çok fazla yağmur oldu. Ortalık çamur oldu. Ben bir arabayla trafik kazası yaptım. Araba gitti. Derken derken bugüne geldik. Yazın umarım daha güzel videolar atarım. Daha uzun videolar atarım. Motoru değiştirmeyi planlıyorum. Daha güzel şeyler yaparız hep beraber. Kış olduğu için hani birazcık olanaklar kısıtlı. Hava soğuk. Benim işim biraz yoğun. Hafta sonu falan da çalışıyorum bazen. Bu nedenle video çekemiyordum. Kusuruma bakmayın. Hani biliyorum yeni kanal. Bir düzen oturtturup gitmem gerekiyor ama işte hava koşulları, elimizde olmayan şeylerden dolayı falan bayağı bir geciktirmiş oldum. Şimdiden özür diliyorum sizden. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Yazın inşallah bunların hepsini telafi edeceğiz. Yazla ilgili aklımda güzel fikirler var. Umarım imkanımız olur. Yazın yaparız bunların hepsini. Motor değiştirmek gibi bir fikrim var. Böyle Türkiye turu gibi bir aklımda bir şeyler var. Hani en azından böyle çevre illerden başlayıp uzaklaşarak gitme fikri var. Ha tabii o zaman hani imkanımız el verir mi? İş durumu, maddi durum. Ya çünkü hepsi etmen, siz de biliyorsunuz. Ciddi etmenler. Umarım el verir. Biz de güzel şeyler yaparız.
Motoru da uzun zamandır böyle sürmediğim için. Bak bak. Ne sinyal var ne bir şey var. Hiç umurumda değil. Hayat neyse. Küfür yok, sakin. İnsan bir dörtlü açar özür diler değil mi yani? Neyse biz devam edelim. <laughs> Sakin oluyoruz. Sinirlenmiyoruz. Buradan nasıl gidelim onu da düşünelim. Ya bayağıdır dediğim gibi sürmediğim için böyle gazlamak istiyorum. Gündüz de çıkamadık. Gündüz çıktım dediğim gibi motoru yıkadım anca şey yaptık. Sınav vardı, açık öğretim sınavı vardı bir de. Onunla uğraştık. Bir yandan okuyoruz, bir yandan iş, bir yandan video falan derken beni bayağı bir yoruyor bu ara. Bu arada 100 aboneyi geçtik hani. Allah daim etsin diyelim. Daha iyileri olur inşallah. Olursa olur, olmazsa da artık şu an abone olan arkadaşlarımız, dostlarımızla beraber devam ederiz. Eğlence olur bize de. Bu arada siyah vizör akşamları kullanmayın ya. Ben körlük yaşıyorum şu anda. Yarı kör. Böyle vizörün tam üst kısmını da güzel silmemişim. Pinlon bitimine geliyor ya da. Görüşümü bozuyor, böyle flulanıyor. Blur'a ekleniyor. Siz takmayın, ben de değiştirmeyi planlıyorum. Hani yazın gene geç kararıyor hava. Problem olmuyor ama kışın özellikle şeffaf vizör kullanmaya özen gösterin. Güneş vizörü olmayanlar da hani kaskın içine böyle kibar bir güneş gözlüğü taksınlar. Daha iyi olur, daha güvenli olur. Yoldaki çukuru bile göremiyorsun. Ben bazen vizör açık gitmeye çalışıyorum. Orada da öndeki arabadan bir kere gözüme taş geldi. Neye uğradığımı şaşırdım. Büyük bir taştı yani, böyle ceviz gibi. Direkt sağ gözümün içine girdi. Allah korudu, bir şey olmadı. O yüzden risk almayın. Vizörü kapalı tutmaya çalışın. Ben de ona çabalıyorum. Şöyle girsek. İçeriden mi gidelim, otobandan mı? Otobana girip çıktığımızda değer mi? Çok kısa mesafe. İçeriden gitsek nasıl olur? Şşş. Aman abi.
Daha kaska interkomu da takmadım. İnterkomu da takmam lazım. Öteki kasktan söktüm de buna takmadım. Müziksiziz. Vizörü açınca valla önüme şey oluyor yani böyle. Bir anda flash yanmış gibi oluyorum. Her yer aydınlık, güzel. Olmazsa akşam eve gidince değiştireyim. Pinload'u aktarayım ona. Şuradaki viraj biraz keskin. Lastik de şimdi soğuk, çok ısıtmadık. Hız kesici var bir de. O yüzden temkinliyiz. Şimdi benim istediğim yere buradan nereden gidiyoruz? Bakıyoruz. Hızlıca 4 4 4 soldan. Tabelaya bakarak. Neydi mottomuz? Altında ne olursa olsun eğlenmeye bakıyoruz. Yani Çin'miş, Japon'muş, 250'likmiş, 1000'likmiş. Eğleniyorsun abi. Şu özgürlüğün tadını çıkarıyorsun. Tabii bokunu çıkartmadan. Her zaman güvenli bir şekilde kendini riske atmadan. Ben de basıyorum ama ya bokunu çıkartmayı çok tasrif etmiyorum. Sevdiğim şeyler de değil. Hızı çok severim <laughs> bu arada. Sevdiğim şeyler bokunu çıkartarak sürmek, yarının yokmuş gibi sürmek. Ona çok katılmıyorum. Yani sonuçta illaki arkadaşların, dostun, ailen hayatında birileri oluyor. En kötü kendin oluyorsun. Kendine saygın olacak, kendi canına saygın olacak. Ölmek bir şey değil. Hani Allah göstermesin, sakat kalmak kadar kötüsü yok. İnsanların eline bakıyorsun. Birilerine muhtaç olmak kadar Allah kimseye yaşatmasın. Düşmanıma dahi yaşatmasın. O yüzden dikkatli, Bir gün değil her gün sürerek eğlenmeye bakıyoruz. Dayıoğlu. Ben şuradan şöyle hafiften geçsem. Hop. Buralardan bayağıdır geçmiyordum. Yolları hep karıştırıyorum. Bakalım bunlar bizi okuyacak mı? Şu sinyalizasyonlar var ya. Akşehir içinde özellikle dikkat etmek lazım. Yol belli oluyor. Bak oraya yağ damlamış her yere. Orada dursak lastik bir saracak, önümüz viraj. Piu. O yüzden temkinliyiz. Bak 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 bak. Manyağa bak. Bam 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 bam. 450 SR'ın sesini de seviyorum ya. Şöyle gaz verip bırakınca patlatıyor patır patır. O olay bayağı güzel. Abi bu ne yanmaz ışıkmış ya. Hadi. Haydi. Beni okumadı büyük ihtimal, <laughs> araba gelince arabayı okudu. Vizör açıkken yok abi. <laughs> Gözlerim yaşardı.
Burası da Göksu Park. Eskiden mangal falan yakılıyordu burada. Artık yasakladılar, bu Kaşmir'de falan oturanlar şikayet ettiler ki haklılar yani. İstuman olduğu gibi evlerinde. Yani 30 milyonluk ev alıyorsun. Her gün mangal kokusu çekiyorsun. Sıkıntı. Bizim için güzeldi ama artık yok. Şansımız hep de kırmızı ışığa denk geldik ya. En sevmediğim şey. Dayıoğlu aman. Şunu sürüyorsunuz. Soluna girdim de sola döneceğim ben de. Şuraya mı çekerim, oraya mı çekerim? Şurada dursun direkt. Evet arkadaşlar, geldik, kahve içtik, dönüyoruz. Şimdi şurada hazır çıkmışken bir otobana çıkalım. Bir tık gazlayalım. Sonra dönelim evimize. Adamı sıkıştırmayalım.
Bunaltmaya gerek yok kimseyi. Kaskımızı kapattık. Hazırız. Şuradan otobana çıkalım. Birazcık asılalım. Bakalım ne oluyor. Ay burada durulmaz ki ama. Neyse ya.
Kar küremesi arabası çıkmış. Hayırdır, karmar gözükmüyordu. Allah yardımcılar olsun. Kurye arkadaşlarım. Zor meslek ya. Günde 12-13 saat çalışıyorlar soğukta. Biz keyfi biniyoruz götümüzden yani 1-2 saat de onlar mecburiyetten saatlerce. Vallahi Allah yardımcısı olsun. Vizörü yok mu onun? Vallahi şu kuryelerin tek anlayamadığım şey. Bak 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 pezevenge bak. Abi vizörü falan şey yapmadan, çene açıları kas ve çeneyi kapatmadan nasıl gidiyorsunuz? Gözünüzü sevdiklerim. Allah aşkına. Helal olsun vallahi. Ben 2 dakika gözümü vizörü açtığımda gözüm donuyor, anasını satayım, yaşarıyor. Adam yakmış cigarasını. Vallahi içe içe gidiyor. Helal olsun.
Bugün de bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için <laughs> teşekkür ederim. Yaklaştık eve. Kazasız belasız geldik. Çok şükür bugün de videoları beğenmeyi, like atmayı yani beğenmek aynı şey. <laughs> Yorum yapmayı, destek olmayı lütfen ihmal etmeyin. Abone olursanız sevinirim. Yani saygı sevgi çerçevesini bozmadığınız sürece her türlü yorum yapabilirsiniz. Çünkü yani yeni bir kanalım ki yeni olmasam bile fikir ayrılıklarımız olabilir. Beğenmeyebilirsiniz bazı şeyleri, bazı şeyleri ne bileyim yanlış görebilirsiniz. Bunları yorum olarak belirtirseniz en azından hani tartışırız, düzeltiriz. En azından bir yol buluruz. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.